Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben İkra, ben Derin. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşım İkra var. Şimdi onunla birlikte kutuda ne var challenge yapacağız. Bakalım hangimize en güzel hediyeler çıkacak. Bu arada bunu da Elif yönetmenim karar verecek. Kutuda Emir abime ve Elif ablama yine çok teşekkür ederim, yönetmenlerime. Onlar hazırladı. Ben bu arada çok heyecanlıyım. İlk defa videoya çıkıyorum. Şimdi hiç heyecanlanma çünkü biz de ilk başlarda öyleydik. Zaten alışacaksın. Hep benim kanalımda göreceksiniz arkadaşım İkra'yı da. Her neyse şimdi challenge'ımıza başlayalım. Evet kızlar, kutularınızı getirdim. Şimdi arkadaşlar biz seçeceğiz. Mesela ben diyelim ki şunu istiyorum.
İkra da onu istiyor. Taş kağıt makas yapacağız ve kim kazanırsa o hediye onun olacak. Ben en küçükten başlamak istiyorum. Bilmiyorum ama. Peki. İkra al canım. Sen de al Derincim. Teşekkür ederiz. Rica ederim tatlım. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım açıyoruz. İlk kim açsın? Ben açayım mı? Tamam olur. Bismillah. Evet şu elimde açacağım. 1, 2, 3. Ya çok şirin. Allah'ım çok beğendim. Ama bilmiyorum İkra ne çıkacak. Bence sen kazandın. Ya Allah'ım çok güzel. Şimdi o zaman ben açıyorum. Hadi bakalım. Ya bana da bir tane tatlış defter çıkmış. Şimdi gerçekten de ben de çok mutlu oldum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Elif ablam, işte Elif yönetmenim hangisi daha güzel diye oylama yapacak. Bu arada Emre abi de yapsın. Olur kızlar, yaparız. Kızlar bence ikinizinki de ayrı ayrı bence güzel. Ama yani ben Derin'inkini daha çok beğendim. Yani ben de öyleyim. Yani Elif de benim için karar verir. Bence bu el Derin puan alsın. Öyle diyelim. Yes! Bu arada yarışmamızın sonunda birine ödül olacak. Hadi bakalım o ödül neymiş, çok heyecanlıyım. Bu arada bu arkamızdaki raflar hediyelerimizi koyabilmek için. Hadi bakalım. Bu arada bu elde ben şanslı oldum. Belki diğer ellerde de İkra şanslı olur. Aynen. Hiç moralimizi asmak yok. O zaman ikinci el gelsin. Evet kızlar, getirdim hediyelerinizi, seçin bakalım. Ya bu sefer bilmiyorum. Ya ben gene bir hata yapıp yani küçük hediye almak istiyorum. Ben ne bileyim, belki içinden büyük bir şey çıkacak ya da güzel bir şey çıkacak. Peki o zaman ben de büyüğü alayım. Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle İkra açacak. Vallahi çok heyecanlıyım. Bakın vallahi. <laughs> Açıyorum o zaman. Hadi bakalım kızlar, cidden çok ben de heyecanlandım. Ben hazırladım ama yani unutuyor insan içinde neler olduğunu. Ya ben yani beğendim. Gerçekten beğendim. Çünkü odamın bir tane lambaya ihtiyacı vardı. Hadi bakalım, cidden çok heyecanlıyım. Eğer ki güzel ona çıkarsa cidden üzüleceğim. Dırın dırın 3, 2, 1 ve dırın dırın dırın. Yani arkadaşlar pek beğendim sayılmaz çünkü bu oyun konsolları bilmiyorum ya. Bilmiyorum. O zaman hediyeleri koyalım bakalım hangisi daha güzel. Şimdi kızlarım benim, canlarım. Ben ilk öncelikle bu elde İkra'ya puan vermek istiyorum. Çünkü oyun konsolları mı kolları mı ne denir işte. Onlar yani bilmiyorum artık her yerde ünlü olduğu için aslında bunlar da şey ama ben İkra'ya veriyorum. Ben de bu elde İkra kazanıyor. <laughs> Şu anda çok mutluyum. Ama yani hediyelerimiz güzel. Evet ya, boş verin yani. Ama bunun aynısı bende var da üzdü bu biraz. <laughs> Üçüncü el gelsin. Artık en küçük hediyeyi ben alacağım İkracığım. Lütfen sen büyüğü al. Ya tamam, ben büyüğü alayım o zaman. Tamam kızlar, veriyorum hemen. Evet 3, 2, 1. Derincim senden başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. Yani arkadaşlar beğendim. Beğendim. Ya bakın güzel bak gerçekten. Ama yani yaşıtıma uygun mu bilmiyorum. Ben bunu gider kardeşime veririm. Şu anda mutluyum çünkü bence yani benimki daha güzel arkadaşlar. Bu elde kesinlikle ben hak ediyorum. Yani evet biraz öyle olmuş. Ya ama ya bakın büyük bir poşetin içinden bu nasıl çıkabiliyor? Ya gerçekten. O zaman şimdi koyalım şuraya hediyelerimizi. Bu arada arkadaşlar biz daha büyük hediyeyi planlamadığımız için o yüzden yani diğer videoda çıkarız onun karşısına. Her neyse şimdi yapalım. Daha demin biraz boş yaptık. Her neyse şimdi geliyor. Dördüncü el geliyor. Bu arada ben bir şey merak ettim. Bu arada hediyelerimize geldik. Her neyse 10 el mi oynayacaktık? Evet. Şimdi o zaman bilmiyorum. Her neyse geçelim. Evet kızlar, hadi bakalım. Ben pembiş kutuyu almak istiyorum. Küçük de olsa görünümü çok güzel. Her neyse o zaman bana da kırmızı kalıyor. Bu arada hiç iddialaşmadık biliyorsun değil mi? Of evet ya. En iyi arkadaşlar. <laughs> Ya gerçek olamazsınız. Çünkü makyaj malzemeleri, makyaj seti çıktı. İnanamıyorum. Yani benim hediyem de güzel canım. Bence kızlar kendinizi kandırmayın. Makyaj çok güzeldir <laughs> kadınlar için. Her neyse ben bu elde gene İkra'ya vereceğim. Her neyse. Of ya. Çünkü yani benim için yastık bence sıradan. Ama makyaj malzemesi güzel. Ya çok mutlu oldum. Elif abla sarılabilir mi? Tabii tatlım. <laughs> Yani kıskanma anları başlıyor. Beşinci elimiz gelsin. Ben bu sefer kırmızı kutuyu istiyorum. Ya ben de kırmızı kutuyu istiyorum ama. O zaman istiyorsanız ikiniz de taş kağıt makas yapın. Tamam, biz yapıp geliyoruz arkadaşlar. Kazanan kim olacak? Arkadaşlar vallahi bugün şanssız günümdeyim. Hiçbir şey beceremedim. İkra kazandı. Üzücü, gerçekten üzücü. Ama gene moralimi yüksek tutuyorum. Belki onun içinden kötü bir şey çıkacak. <laughs> Şu anda ben çok heyecanlandım çünkü bura biraz iddialaşma gibi oldu. O yüzden hadi bakalım. Ne? Bu ne? Ben bebek miyim? Allah için. Arkadaşlar şu anda benim kadar kimse mutlu olamaz. Olamaz. Çünkü yani o kutuyu istemiştik ikimiz ya. Düşünebiliyor musunuz ya? Şu anda almak bile isteyebilirim çünkü. Ya bu ne ya? Gerçekten kötü. <laughs> Ya bebek bezi, benim kardeşim bile bebek bezi kullanmıyor ya. Ne yapacağım ben onu? <laughs> Yaşasın. Bu el kesinlikle ben kazanıyorum değil mi? Hayır, ben oyumu... Ne? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Tabii ki de şaka çünkü yani derinden kullanmak zorundayım yani bence. Yaşasın. Hadi bakalım. Vallahi ben bu sefer kırmızıyı almam ya gerçekten. Tamam, ben pembeyi isterim. Ben kırmızıyı almam diyorum. Tamam, ben kırmızıyı isterim. Ya ama benim için biraz şüphelendi. Boş ver canım. Hadi kızlar, merak ediyorum, açın. Yani kızlar şu anda bilmiyorum. Ya bakın gerçekten ben bu böyle... Arkadaşlar 2 dakika video bölüyorum. Cidden gene kuşlarım çok konuşuyor. Bu yüzden videoya sesi gelebilir, özür dilerim. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Ya bakın ben gerçekten ışık çok istiyordum ama gerçekten de bence bu evde de Derin kazandı. Çünkü kamera çok büyük bir hediye bence. Gerçekten şu anda çok mutlu oldum. Kamera bana çok lazım bir şey. Allah'ım çok teşekkürler Elif abla. O zaman bu elde de o kazandı, üzgün. Bu arada kazananı en güzel hediyeler kime çıkmışsa onu en sonunda belirleyeceğiz. O zaman 7. el kızlar, bu arada 3 el kaldı. Yani bence Derin kazanacak. Yani bilmiyorum ama İkracığım sen de kazanabilirsin. Her neyse geçelim. Yani kızlar hadi bakalım, seçmesi sizden, getirmesi bizden.
Bakalım seçmesi sizden, getirmesi bizden.
<laughs> Ben sol taraftakini istiyorum. Veriyorum Derincim. Tamam olur. Bana da sağ taraftaki düşüyor. Şimdi açıyoruz. 1, 2, 3.
Ya ama İkra en sevdiği şey çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kar kürelerine bayılırım. Bence bu elde net ben kazandım. Yani benimki zaten çok güzel bir şey değil bence. <laughs> O zaman bu elde İkra'ya puanlarımız verildi bakalım. Bu arada kızlar size bir haberim var. Oyunumuzu 9 el yapıyorum. Neden? Yani öyle yapmak istedim bilmiyorum ama 10 el çok uzun sürer videomuz o yüzden. Tamam Elif abla, sen ne dersen. Şimdi ben büyüğü istiyorum. Ben de küçüğü alayım. Ya pembe bir tane lamba çıktı. Sana ne çıktı İkra? Ya Elif abla ya cidden inanamıyorum. Kızlar gerçekten hani ben de hatırlamıyordum. Ya ama ya ben pizzayı çok severim ama yani. Ama ben hediye isterdim. Bu hediye değil ki. <laughs> Yani bu elde de Derin kazandı. Hadi bakalım. Neyse ben de bunu yedim. Mükemmelmiş tadı. Azıcık insan arkadaşına da verir. Bu elde güzel seçim yapmanız gerek. Çünkü son el. Ay gerçekten çok heyecanlıyım ama yani bilmiyorum. Şimdi o zaman veriyorum. Ben pembe. Ben de o kutuyu istiyorum. 1, 2, 3. Ya çok tatlı, çok şirin. Sana ne çıktı? Bu ne? Gerçek. Ama ben su söylemiştim. Su burada da var. Elif abla ya. Su koyulur mu? İçeyim bari. <laughs> Allah'ım. Evet arkadaşlar şimdi oylamayı siz yapacaksınız. Sizce Derin mi kazandı, İkra mı kazandı? Yani en güzel hediyeler kime çıktı? Şimdi biz size yakından göstereceğiz. Arkadaşlar beni seçin. Diğer güzel hediyelerimle bakın makyaj. Sonra böyle bir oyuncak defter, pizza verdiler. Oh karnım da doydu. Işık falan filan işte. Ya bir tek şu bez kötü bence. Bence arkadaşlar kesinlikle benim. Sakın bana ihanet etmeyin. <laughs> Ya hayır, güzel şey söylüyorum. Dürüst söyleyeceğim hani. İstediğinizi seçin arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Yastık, kamera falan çıktı. Sizlere sevgilerimizi iletiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like tuşuna basmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Bu bence eğlenceli bir video oldu. Arkadaşım İkra'yı sevdiyseniz de yorumlara yazın. Her neyse sizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar görüşürüz.